Annemiz poz da veriyormuş ya. <laughs> Kirpiklerine bak.
Giresun'un Bulancak ilçesi İhsaniye mahallesinde yaşayan Ayşe Dündar, bir sabah kalktığında evinin balkonundaki saksı içerisinde bir çift baykuş yavrusu buldu. Nereden geldiğini bilemeyen Dündar, belediye hayvan barınağını aradığını ancak bir dönüş yapmadıkları için bakımını üstlendiğini söyledi.
Ya çok şaşırdık. İlk defa böyle bir şey gördük yakından. Ama baktık zararsız, sevdik. Bir şeyleri yok. Kanatlarını falan kontrol ettik. Kırığı çıkığı yok şu anda. O yüzden işte sahip çıkılsın istiyoruz. Yani bunu şimdi ne yapabiliriz, nasıl yardımcı oluruz diye sizi aradık o yüzden. İnşallah duyarlar sesimizi de bunlara da sahip çıkarlar.